Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere 130 çocuklu Osmanlı Padişahı 3. Murat'ın hayatını 10 dakikada veya o civarlarda anlatmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce küçük ama büyüme potansiyeli olan kanalımıza 2 saniyenizi ayırıp destek verebilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Murat, 4 Temmuz 1546 tarihinde Amasya'da dünyaya geldi. Babası Kanuni Sultan Süleyman, Osmanlı tahtında uzun bir süre hüküm sürdükten sonra 3. Murat'ı tahta geçirmeye karar verdi. Tahta çıkışıyla birlikte Osmanlı İmparatorluğu'nun geniş sınırları üzerinde birçok zorluğa karşı mücadele etmek zorunda kaldı. 22 Aralık 1574, Ramazan ayı. Çarşamba sabahı Osmanlı mülkünü devralır almaz fetva ile ilk iş olarak 5 kardeşini boğdurmuştur. Padişah olmadan önce Genç Murat, Osmanlı İmparatorluğu'nun karmaşık yönetim yapısı, askeri disiplini ve kültürel gelişmeler konusunda eğitim aldı. Bu eğitim onu imparatorluğun lideri olarak yetkinleştirdi. Murat'ın hükümdarlığının ilk yıllarında Osmanlı Devleti ile Safevi İmparatorluğu arasında önemli savaşlar ve çatışmalar yaşandı. Zigetvar Kuşatması gibi tarihi olaylar Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırları üzerindeki güç mücadelelerini yansıttı. Padişahın liderliği, bu zorlu dönemde Osmanlı Devleti'nin doğu sınırlarındaki güvenliği sağlamak için etkili bir strateji izledi. Ancak 3. Murat'ın liderliği sadece askeri başarılarla sınırlı değildi. Padişah, iç politika ve kültürel gelişmelere de büyük önem verdi. Osmanlı mimarisine birçok önemli eseri kazandırdı ve kültürel etkinlikleri destekleyerek imparatorluğunun zenginleşmesine katkı sağladı. Osmanlı İmparatorluğu'nun genişlemesi sadece savaş stratejileriyle değil, aynı zamanda 3. Murat'ın iç işlerde gerçekleştirdiği reformlarla mümkün oldu. Padişah, devlet yönetimindeki zorlukları aşmak ve Osmanlı İmparatorluğu'nu daha modern bir hale getirmek için çeşitli politikaları uyguladı. Ancak 3. Murat'ın liderliği altında yaşanan dönemdeki içsel sorunlar da göz ardı edilemez. Saray entrikaları, taht kavgaları ve yönetimdeki zorluklar Osmanlı İmparatorluğu'nun içsel çalkantılarını yansıttı. Bu dönem, imparatorluğun gelecekteki zorluklarını öngörmemize yardımcı olacak önemli ipuçları içeriyor. Murat'ın en dikkat çekici özelliklerinden biri 30'dan fazla çocuğa sahip olmasıydı. Bu durum Osmanlı harem geleneklerinde büyük bir aile kurma çabasını simgeliyordu.
Padişah hem aile hayatında hem de devlet yönetiminde bu geniş aile yapısıyla başa çıkmak zorundaydı.
Padişahın ölümüyle birlikte Osmanlı tahtı diğer Osmanlı padişahlarına geçiş yaptı. Ancak 3. Murat'ın bıraktığı miras ve onun liderliği altında gerçekleşen olaylar Osmanlı İmparatorluğu tarihinde önemli bir dönemi temsil eder.
Padişah, Osmanlı mimarisine getirdiği yeniliklerin yanı sıra edebiyat ve sanata da büyük bir ilgi göstermiştir. Şairler ve yazarlar sarayında düzenlenen edebi toplantılarda bir araya gelerek Osmanlı edebiyatının altın çağını yaşamışlardır.
Osmanlı İmparatorluğu'nun genişlemesi ve zenginleşmesi 3. Murat'ın hükümdarlığı döneminde önemli bir ivme kazandı. Bu dönem, imparatorluğun sınırlarının genişletilmesi amacıyla bir dizi askeri seferin düzenlendiği bir çağdı. Ancak 3. Murat sadece askeri başarılarına odaklanmamış, aynı zamanda devlet yönetiminde ve hukuk sisteminde reformlar gerçekleştirmiş, toplumsal düzeni güçlendirmiş ve ekonomik istikrarı sağlamıştır.
Osmanlı Sarayı'nın iç yüzü, padişahın 130 çocuğu ve bu büyük ailenin yönetimi etrafında dönüyordu. 3. Murat, Osmanlı harem geleneklerine büyük bir özen göstermiş ve çocuklarının eğitimine özel bir önem vermiştir. Ancak bu geniş aile yapısı taht kavgalarına ve rekabete zemin hazırlamıştır. Murat, 22 Aralık 1595'te vefat ettiğinde Osmanlı İmparatorluğu onun liderliği altında önemli bir dönemi tamamlamıştı. Padişahın ardında bıraktığı miras, Osmanlı İmparatorluğu'nun tarihinde önemli bir iz bırakmış ve Osmanlı hükümdarları arasında özel bir yere sahip olmuştur.
Bu video boyunca Osmanlı İmparatorluğu'nun renkli tarihine damgasını vuran 3. Murat'ın hayatına ve liderliğine dair daha detaylı bir inceleme yaptık. Umarım bu video Osmanlı tarihine ilgi duyan herkes için bilgilendirici ve keyifli olmuştur. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Böylece gelecek videolarımızı kaçırmazsınız. Şimdilik hoşça kalın, bir sonraki videoya kadar meraklı kalın.